Beşiktaş Kulübü'nün 2008 yılında yapılan yıllık olağan idari ve mali genel kurulu, ki o dönemde Başkan Yıldırım Demirören'di, mahkeme tarafından iptal edildi ibrası. Bu ne demek? Avukat Şekip Ardal'la konuşacağız. Şekip merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şekip, bu ne demek?
Şimdi bu şunu bize söylüyor. O gün itibariyle toplantıda hazır bulunan veya hazır bulunmayan üyelerin, genel kurul üyelerinin açmış olduğu bir dava söz konusu. Bir ay içinde bu dava açılıyor. Her halükarda öğrenmediğini düşünelim bu genel kurul üyesinin. 3 ay içerisinde bu davayı açması gerekiyor. 2008 yılında bu genel kurulun yapıldığı tarih itibariyle bu dava açılmış. Yani o sonuçlandığı tarih itibariyle bu dava açılmış. Şu anda bu ne anlama geliyor? Bu karar Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun mali anlamda ibra edilmediği anlamına geliyor. Yani bu ne demektir? Hem ceza hukuku anlamında hem de mali yükümlülükleri anlamında o dönemki yönetim kurulunun Beşiktaş'a vermiş olduğu zararlardan dolayı sorumlu olduğu anlamına geliyor. Sizin de bilginiz var. Şu anda FIFA'nın mali kriterleri var ve bu mali kriterlerden dolayı bütün kulüplerimiz sorun yaşamakta. Benim kanaatim hızlı bir şekilde Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun derhal toplanarak o dönem itibariyle yönetim kurulunda bulunan üyeler hakkında hukuki işlem başlatması gerekiyor. O günkü Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı şu anda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Hukuki kararın kesinleşmesi tarihi itibariyle bence Sayın Yıldırım Demirören'in Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'nda bulunması da tartışılır hale gelir diye düşünüyorum.
Yani bu şu mu demek? Atıyorum 10 lira harcadı o dönemdeki yönetim. Bu 10 lirayı hiçbir şekilde nereye harcadığı nitelikleri kabul görmedi yönetimin ve bununla ilgili olarak şimdiki mevcut yönetim, yani Fikret Orman yönetimi bu parayı isteyebilir onlardan.
Tabii bu kararla yönetim kurulu, şu anki yönetim kurulu toplanarak o dönemki yönetim kurulundan bu parayı isteyebilir. Ayrıca bu ceza hukuku anlamında da eğer zaman aşımı süreleri geçmediyse görevi ihmal anlamına gelir. Görevi ihmalden de bu anlamda bir şikayet söz konusu olabilir. Tabii bilmiyoruz. Şu anki Beşiktaş Yönetim Kurulu ne yapacak onu bilmiyoruz ama hem cezai hem hukuki anlamda bir süreç başlatılabilir. Belki bir bağımsız denetim firmasına o dönem yapıldığını bilmiyorum. Denetletilebilir mali anlamda ve bunun neticesinde zaten şu anda o zararlar bellidir. Yani ibra edilmeyen döneme ilişkin zararlar bellidir.
Mesela Fulya projesi vardı. Özellikle çok konuşulan Fulya projesi vardı.
Evet.
Mesela oradaki işlemlerde de geriye dönelik belki bir şey işlemeyecek ama çok ciddi zararlar olduğu konuşuluyordu. O zaman bunlar da gündeme gelecek.
Tabii burada hukukta geçmişe yönelik tabii bir şey yapılamaz. Tek yapılabilecek şey zararın tazmini ve zararın tazmini de ibra edilmeyen yönetim kurulu üyelerinden tahsili cihetine gidebilir. Yani onlara hukuki bir süreç başlatılarak, dava açılarak bir süreç başlatılabilir. Belki biz az önce bahsettiğim gibi bir bağımsız denetim süreci işletilebilir ki ben bunun açıkçası gizli olarak yapıldığını düşünüyorum Beşiktaş gibi bir kulüpte.
Evet.
Çünkü çok ciddi zararlar söz konusu biliyorsunuz UEFA ve FIFA'nın da kıskacında. O nedenle Beşiktaş Yönetim Kurulu açıkçası cesaret isteyen bu kararı bence almak zorunda.